Merhabalar Sude, öncelikle hoş geldin. Ee, merhabalar Dilber, öncelikle hoş geldin.
Hoş buldum.
Ee, evet Aslı, öncelikle hoş geldin.
Hoş buldum.
Ee, bu Evet, merhabalar Rabia, öncelikle hoş geldin.
Hoş buldum.
Ee, evet, merhabalar Elif, öncelikle hoş geldin.
Merhaba hocam, hoş
Evet, merhabalar Yasemin, öncelikle hoş geldin.
Hoş buldum.
Merhabalar Mahmut, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhabalar Fatih, hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Ee, bu Merhabalar Zozan, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Merhabalar Zeynep, hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk hocam.
Merhabalar Samet, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Ee, merhabalar Melike, öncelikle hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Merhabalar Ahmet, ee, öncelikle hoş geldin.
Hoş.
Merhabalar Adem, öncelikle hoş geldin.
Merhaba hocam.
Ee, merhabalar Şerife, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Merhabalar Leyla, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Merhabalar Buse, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, Emre, öncelikle hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Ee, bu Merhabalar Tülay, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, merhaba Rümeysa, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, bugün Merhabalar Şengül, öncelikle hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhabalar Ece, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, bugün Merhabalar Demirhan, öncelikle hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Merhabalar Emre, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Merhabalar İlker, e, hoş geldin.
Merhabalar hocam. Hoş bulduk.
Merhabalar Mehmet, öncelikle hoş geldin. E, merhabalar Enes, öncelikle hoş geldin. Merhabalar Harun, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
E, merhabalar Esra, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Merhabalar Onur, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
E, bugün merhabalar e, Ali, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
E,
Güzel zaman geçirdim. Yani eğleniyordum, mutlu da oluyordum. Bir şeyleri başarabileceğime inanıyordum.
Daha başarılı olduk. Yani ikili ilişkilerimiz daha çok gelişti hocam bu sayede.
Ya iyi yönleri olduğu gibi kötü yönleri de var tabii ki dijitalleşmenin ama hepsi bizim elimizde.
Sana ne kattı?
Ben heyecanlı bir insanım. İlk başta oturduğum zaman heyecanlanıyorum konuştuğum zaman. Bu bana heyecanımı yenmemi, insan karşısına çıktığım zaman kendimi geliştirmemi sağladı.
Oldu mu?
Evet, motivasyonumu artırıcı etkiler oldu.
Arkadaş çevrem gelişti.
Farklı kültürlerin
İnsanların bağımlılıkları geliyor telefona olan. İşte çocuklar olsun. Aslında şeylerde de var hani yetişkinlerde de var.
Yetişkinlerde
Sosyalleşmeyi kazandırdığını düşünüyorum. İnsanlarla daha rahat konuşabilme, dediğim gibi özgüvenimin artışı.
Ve tüm görevlerde aktif rol almayı sağladı bana.
E, kültürel alanda geliştim.
Hı hı.
Diksiyonum düzeldi.
Hı hı.
E, ondan sonra hocam oturuşum kalkışım bile gerçekten değişti.
Hı hı.
Hani nasıl desem hani bir disipline ulaştım. Hani artık her şeyin disiplini planlı ilerliyorum.
Yani.
Evet, bunu kendimi keşfettiğimi düşünüyorum.
Hı hı.
Böyle şeyler yapabileceğimi hiç bilmiyordum. Yani tiyatroda e, bir rol alabileceğimi hiç düşünmemiştim ama e, sizin de sayenizde e, bir oyuncu olabildim artık şu an.
Ben dekorcu olduğum için hani çok fazla yorulma gibi bir durumum da olmuyor benim. Bazen diyorum keşke başrolde olsaydım dediğim zamanlarda oluyor tabii.
Nasıl adapte olurum oraya, nasıl adapte olurum da karşımdakini inandırabilirim gibi yetkinlikler kazandırdı. Kendimi onun gibi hissetme.
Ee, çok çabuk sinirlenirken her şeye şimdi daha sakin bir şekilde düşünmeyi öğrendim.
İletişime geçilecek bir sorunlar nasıl çözülebilir? Toplu bir ortamda kaos yönetimi diyebiliriz aslında biz bunun genel adına. O gelişiyor aslında. Bence bu.
Sorun oldu, bu sorunu dert etmektense bu soruna bir çözüm bulmayı öğrendim. Mesela hani ben veya arkadaşlarım tiyatroda sözlerini unutuyorlar. Sonra devamını devam ettirmeyi öğrendik. E, takım çalışmasını, takım ruhunu öğrendik.